Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray Medipol Başakşehir maçı
Yani öyle bir müsabaka oldu ki herhalde Okan Hoca da, Emre Hoca da, Türkiye'de, Galatasaraylılar da, Başakşehirliler de böyle bir sonucu beklemiyordu. Yani ama şu var, bugün Galatasaray normal bir skorla yani 1-0, 2-0 yense çok fazla hani aman aman sürpriz sonuç denir mi? Denmez.
denmez.
Niye? Geçen haftaki Beşiktaş maçından sonra büyük bir özgüven kazandı. 1. 2. Artık doğru kadrosunu bulmaya başladı hoca.
Okan Hoca.
Okan Hoca.
Çünkü Emre Belözoğlu henüz kadro bulamadı.
Emre Belözoğlu bulamazken Okan Hoca buldu. Ne yaptı? Sahada bir kere Rashica artık banko oynuyor. Değil mi? Gördük. Yunus'tan bir şey olmadığını gördük. Geçen hafta Kerem derbide yedek başladı. Aa, dedi forma pahalandı burada. Bu hafta harika işler yaptı. Yani bugün Galatasaray öyle bir oyun oynadı ki ferden baktığımız zaman kötü oyuncu veya performansının altında düşük oyuncu saymakta güçlenirken, güç olurken Başakşehir'de bunun karşılığında doğru işler yaptılar. Önde doğru bastılar. Müthiş paslaştılar. Her oyuncu üzerine düşen görevi muhteşem yerine getirdi. Ve böyle bir sonuç çıktı. Ha yine söylüyorum, Başakşehir gibi bir takımın 7 yemesi hani biraz anormal sonuç değil mi? Böyle.
Biraz değil hocam. Nasıl yani o konuştuk Hünkâr'la geçen haftaya kadar 5 gol yemiş.
Anormal.
Hatay maçına gelene kadar.
Evet.
5 gol. 2 haftada kaç gol yiyorsunuz?
10.
10 gol yiyorsunuz. Bu bayağı bir anormal yani. Biraz <laughs> çok anormal yani.
Bayağı anormal. Ama bu 10 golün içerisinde de ne var? Misal bireysel hatalar ve geriden çıkarken kaptırılan toplar.
Çok çok.
Bu önemli.
Bugün işte Galatasaray baskıyı doğru yapınca o geriden çıkarken Başakşehir'i zorladı. Bugün Galatasaray'ın öyle bir tarzı vardı. Dikine oynayan, ilk yarı istatistiklerine baktığımızda pas sayısı neredeyse rakibin yarısı olmasına rağmen 3'ü bulmuş bir Galatasaray.
Ya Hünkâr aslında bu maçı değerlendirirken şöyle değerlendirmek lazım. Daha doğrusu kendi adıma söyleyeyim tabii ki bunu. Maç ilk yarı bitti, maç bitti bana göre. Çünkü seninle de konuştuk. İlk yarı bittiği zaman hocam %64'e %36 topla oynama oranında Başakşehir önde. Rakip ceza sahasında 5 kere buluşmuş Başakşehir, 20 kere buluşmuş Galatasaray takımı. İlk yarı istatistiklerini veriyorum. Ve maç 3-0. Dolayısıyla ilk yarı maçı bitirmiş bir Galatasaray gördük. İkinci yarıda işin keyif kısmı vardı artık. Hem Galatasaraylı oyuncular adına hem de taraftarlar adına biraz da keyif aldılar. Oyuncular coşkulu, arzulu, istekli. Hepsi bir şey yapmaya çalıştı. Gol atmaya, asist yapmaya, atak kesmeye, defansından ön bölgesine kadar herkes keyif almaya çalıştı ve keyif de aldı işin açığı. Yani o işin yenen kısmından bakacağız tabii ki. 7-0'lık bir skor çok sıra dışı bir skordan bahsediyorum. Ben hiçbir zaman düşünmezdim bu sezonla alakalı. İlk yarı bitti, Başakşehir Bir Başakşehir maçında ilk yarı itibariyle maç bitti asla diyeceğimi düşünmezdim. Ama ilk yarıdan sonra öyle bir hissiyat uyandı ki bizde bu maç 5'e falan gider dedik, 5'e 6'ya dedik, 7 oldu. Bir de bunda en önemli sebeplerden bir tanesi de aslında hoca söyledi. Topa sahip Başakşehir. Rakip ceza sahasına giremiyor. Ve Galatasaray o kadar yüzdeli gitti ki yani gittikleri her pozisyon ya gol oldu ya gol pozisyonu oldu. Boşa bir pozisyon olmadı yani.
10 isabetli şut var, 7 gol.
Bu oyalanmadı yani Galatasaray takımı. Hiç oyalanmadı.
İlk defa yani
Yalnız iki direkten dönen top isabetli şut sayılmıyor.
gene o direkler bugün hani konuşulmaz. 0-0 bitse veya 1-0 mağlup olsa yine şanssızlık denecek ama 7 gol olduğu için bugün o iki tane direkt konuşulmaz. Ama şu var, Galatasaray ilk defa kanatlardan müthiş geldi.
O bir de rakip de müsaade etti buna hocam biraz.
Yani ilk defa, yani şimdi bakıyoruz sezon boyundan başından beri bugüne baktığımız zaman Galatasaray gerçekten kanatlarıyla beraber uçan bir Galatasaray gördük.
Rakip çok müsaade etti.
Kerem Rashica.
Kanatlarıyla beraber. Tabii.
Tabii tabii.
13 oldu Galatasaray'ın direkten dönen top.
Gidecek herhalde bu sene rekor arttırırız, arttırırız,
Biz o klibi sürekli olarak ekrana getireceğiz.
Şimdi
Öyle görünüyor.
arttırırız.
Bir görüntü getireyim mi?
son bir cümleyi söyleyeyim de ondan sonra herkes şimdi Rashica Rashica demeye başladı.
Evet.
Yine söylüyorum, performansının %60'larıyla falan oynuyor.
Daha da iyi olacak diyorsunuz.
Werder Bremen yıllarında çok takip ettim hocam oyuncuyu. Zaten program yaptık Hünkâr'la beraber.
Evet.
Çok daha fazlası var oyuncuda. Göreceğiz hep beraber bunu.
Bir gol. İkinci yarıda oyuncular keyif almaya çıktı dedi Tarık Üstün. Dördüncü golü ekrana getirelim mi? Kerem'in bu pası verdikten sonra koşma niyeti yokmuş, sonra karar vermiş.
Burada artık Icardi yok.
Yani Icardi,
Şu yukarıda kim var o şey VTR'de?
Orçun.
Biraz geri alabilir miyiz Orçun? Bir şey rica edeceğim. Muazzam bir görüntü çünkü bu. Herkes şeyden konuştu. Biraz daha geri duralım şurada. Biraz evet. Tam yaklaştığı zaman Icardi, geldiği zaman Icardi duralım. Duralım, duralım. Şurada herkes diyor ki Icardi şeyi gördü.
Evet.
Kerem'i gördü arkada. Aslında burada kaleciye de nasıl bakıyor? Bir tık daha geri alabilir miyiz?
Kaleciye bakıyor.
Her yeri kontrol ediyor oyuncu. Gol atabilirdim dedi değil mi maçtan sonraki?
Evet.
Bak burada Kerem'i gördü cepte bir Kerem. Devam edelim yavaş yavaş. Daha top gelmeden hop kaleciyi de gördü. Nerede olduğunu anladı. Kararını verdi. Yani o kadar ondan sonra.
Dedi ki koşmaya başladı.
Mükemmel.
Kalecinin çıktığını gördü hocam. Açı kapandı mı acaba dedi. Bu kadar kısa zamanda bunları düşünebilir mi?
Sonra devam edelim Orçun.
Devam.
Devam edelim Orçun. Görelim. Normal oynatalım.
Muazzam bir gol ya. Bunu defalarca izlesen bıkmazsın herhalde değil mi hocam?
Evet.
Müthiş.
Pilottan bir kez daha alalım. Sonra biz...
Şimdi bu golü Icardi atsa, vursa, herhangi bir şey
Evet.
Yok, kimse bir şey demiyor.
kaçırsa bir şey der miydik?
Yok.
Hayır.
İşte muhteşemlik burada çıkıyor. Her zaman dediğimiz şey Hünkar.
Hocam
Bak Kerem kendi ağzıyla itiraf et. Demiş ki ya koşmayı düşünmüyorum. Abi kanat oyuncusu, ileride olan oyuncu. Oralara gidersen gol oluyor.
Hünkar.
oralara girecek. Guti pas verdi. Bu golden sonra oraya geleceğim de.
Biraz hızlı gidelim o bölümü. Bu pasın ardından aklımıza dakika skorda Guti'nin Real Madrid Deportivo maçında Benzema'ya asisti vardı. Bakar mısınız?
Bu şeyinki zor, Guti'ninki. Çünkü zemin de kötü, yağış da var. Yani onu hesaba katıyorum ben. Ama Icardi'ninki de harika değil mi ya? Kaleciyi kontrolü, şurada bırak.
Yani bak.
O kadar bir de tadını da bırakıyor ki.
Aldı at diyor.
Yani servisimi yaptım ben diyor, sen de artık.
Çok klas.
Benim oyum Icardi'den yana.
Icardi'den yana mı diyorsun?
Öyle mi?
Evet. Yani
Hoca Guti
Ben
çünkü
dedi.
kıyaslamam ya ikisini de. Çünkü sen çok iyi biliyorsun, olduğu anda Guti dedim ben değil mi? Gol oldu.
ver bir daha Guti'yi.
Orçun değiştirerek.
Ver abi.
Ver Guti'yi.
Ver Guti'yi. Burası daha boş. Arkada görüyor. Geliyor. Yani ceza sahasının içerisine girdiğini şu anda gördü. Bak çok rahat.
Tabii tabii. Buradan soldan gördü o karar.
Peki gelelim.
O iki karar birden verdi yani. Hem kaleciye öyle soldan bakıp Guti karşısında soldan bakıp geriye doğru ve bıraktı yani. Daha garantiye gitti.
Ben ikisini de karşılaştırmam hocam, zorlamayın beni. <laughs> İkisi de birbirinden güzel.
<laughs> İkisi de birbirinden güzel
Çok güzel.
Zorlamayın beni.
diyorsunuz.
Ya bu.
Harika.
Hocam bu daha zor bence.
Ya burada o
Evet.
Burada
ya çok detay tabii de bir tanesinde tam topuyla vuruyor Guti. Burada ayağının içiyle dışarı alıyor. Bunu çok ince işler, çok seviyoruz bu işleri.
bir de Guti'den beklersiniz, Icardi'den gol vuruşu beklersiniz.
Doğru bak, orada o ayrıntıyı kaçırmayalım, doğru.
O da başka bir ayrıntı. Yani burada Icardi'den gol vuruşu beklersiniz. Burada da gol vuruşu <laughs> beklersiniz.
<laughs>
Baktım ben. Burada da bu pası beklemezsiniz ama Guti'den.
O harika, muazzam ya.
Peki şimdi hocam Icardi bir gol attı. Sorun var. 7 golü kim attı Galatasaray'da?
3, 4 tane Kerem.
Evet.
Hat-trick.
Hat-trick. Mertens 4, Icardi 5, Abdülkerim 6. Kardeşim sen bu da sınava tuttu bizi. 7 tane gol kolay mı ya?
<laughs> Peki hocam.
7. gol kimde? Rashica mı?
Raşit ortaladı NDHM.
Kendi kalesine. Yani
Peki saydın. Hocam Sezgin Gelmez bunu hem Dursun Başkan'a sordu, Dursun Özbey, hem de Okan Hoca'ya, Okan Buruk'a sordu.
Rashica. Tabii. Evet.
Bakın şimdi basın toplantısında o soru Okan Hoca'nın cevabı, ardından Dursun Başkan'ın cevabı ekranda.
Tarihi bir galibiyet oldu burada 7-0'lık. 7 golü kim attı sayabilir misiniz hocam bir çırpıda? Teşekkür ediyorum.
Kerem'in 3 golü, Icardi'nin golü, Mertens'in golü, Abdülkerim'in golü. 6, 7. Evet, bir tane kendi kalesine atılan gol var. Hepsini hatırlıyorum tabii.
Kerem 3 tane attı. Icardi penaltıyı attı. Abdülkerim attı. Rashica attı.
Bir tane kaldı başka.
Bu da kendi. Abdülkerim'i söyledim. Mertens attı.
Zormuş gerçekten.
Zor tabii, 7 gol ya.
hocam bir de maçtan çıkmışsın. Yani o rahatlamışsın.
Hiç beklemediğim bir soru bir de.
Maç toplantısında bir şeyler anlatacaksın falan.
Evet.
7 golü kim attı? Haydi.
Haydi.
<laughs> Çok özür dilerim.
Okan Hoca da 7.'de takıldı. Kenardan geldi.
Rashica şey yapıyor.
Ende Eşmiye, Rashica.
Hani ben Rashica'ya mı yazarım? Bence hakkı ya Rashica.
Bence de haklı. Hoca dedi ya Kerem koşmak aslında koşmayacaktım demiş ya.
Çünkü vuran o.
Evet.
Evet.
Lütfen bana unutturma, bir pozisyon geldiği zaman onu özellikle
Tamam, değerlendirelim.
Evet.
Şimdi bu galibiyetin ardından tweet de geldi. Onu da değerlendirelim. 2017'de Medipol Başakşehir bir tweet atmıştı. Önce 2017'ye gidelim. Galatasaray'ın tweet'i bu ama önce 2017'de Medipol Başakşehir, İstanbul Başakşehir'ken ismi, her sene daha iyi olmaya çalışıyoruz diye bir 4-0'lık galibiyet, bir de 5-1'lik galibiyeti ard arda scoreboard paylaşarak takipçileriyle buluşturdu.
Evet.
Galatasaray'da bugün bu galibiyetin ardından her sene daha iyi olmaya çalışıyoruz'a cevap verdi. Medipol Başakşehir Futbol Kulübü bu skorla birlikte 8 yıllık kulüp tarihindeki en farklı yenilgisini aldı. Biz daha iyisini yapana kadar en iyisi bu diye <laughs> en iyisini böyle daha kalın bir şekilde siyahlaştırarak kullanmış Galatasaray.
Ya bunları seviyoruz. Tabii, tabii güzel yani atışmalar bunlar ama sadece ikinci paragraf olsaydı çok daha şık olurdu bence.
Biz daha iyisini yapana kadar en iyisi bu diye mi?
Çünkü gönderme olduğu çok belli skorboard orada.